Simge'yi al git sen kardeşim.
Selam böceğim.
Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk aşkım.
Hoş geldin yenge. İyi insan lafın üstüne gelirmiş. Bak sen bak. Şşt. Bak iyisin gene yenge, iyisin. Bak akşam düğün varmış, hadi git hazırlık yap.
Ah! Ah! Babamı ikna ettin. Babamı ikna ettin, evleniyoruz. Aman Allah'ım, ben akşama kadar nasıl hazırlanacağım? Gelinlik, gelinlik. Hemen öğlen uçağıyla Paris'e gitmem gerek. Gelinliği hallederim. Oradan kuaförü alırım. Uçakta saçımı yapar artık. Ne yapayım? Ay aşkım beni lafa tutma lütfen. Çok hazırlığım var bugün.
Ne yapıyorsun aşkım? Yanlış anladın ya. Sen bakma bu salak spora ya. Aa, ne diyorsun oğlum sen? Aşkım, düğün bizim düğünümüz değil.
Ne? B- bizim düğünümüz değil mi?
Değil.
Aşkım bir saniye Paris'i tutar mısın?
Tabii aşkım.
Tut. Barış!
Efendim yenge?
Canım arkadaşım, canım arkadaşım.
Ay, ay canım yengem benim ya.
Bak şimdi bak. Bir daha. Sakın. Ay ama sakın. Benim olmayan bir düğün için
Evet evet.
akşama düğüne gidiyoruz deme. Anladın mı? Hadi lan hadi. Babamı çalsana. Sana ne? Hadi lan. Hadi. Allah'ım ya Rabbim ya. Sabımı oynattı. Neyse. Nasılsın aşkım? İyi misin?
İyiyim aşkım. Vallahi nasıl olsun? Sen de iyisin, çok iyi gördüm seni maşallah yani.
Vallahi bir rahatladım, bir iyi geldi, iyiyim.
İyi iyi.
Ee, kimin düğünü akşam?
Ya bizim Engin'in ya, benim asker arkadaşım. Hep bahsederim ya, hatırladın mı?
Ha! Ya hatırlamadım herhalde, dinlemediğim bir ana denk geldi.
Ya beni kimse dinlemiyor mu Paris ya? Bir iletişimsizlik var. Sen de mi dinlemiyorsun ya?
Efendim?
Yok bir şey aşkım, yok. Ee, işte dediğim gibi Engin, o arkadaşımın düğünü var. Yani son anda haberim oldu. Son anda davetiye göndermiş. Ee, gitmezsem çok ayıp olur. Gideriz değil mi? Ha gideriz ha.
Gideriz aşkım, gideriz tabii ki, aşk olsun.
Ay.
Hangi otelde? Dolmabahçe'dekinde mi?
Yok otelde falan değil yani şey, Kağıthane'de Şenol'a düğün salonunda.
Ne? Düğün salonunda mı? Aşkım benim, hayatı boyunca kişi başı maliyeti yedi yüz elli doların altında hiçbir düğüne gitmemiş olan sevgilini mahalle düğününe davet ediyorsun. Öyle mi?
İyi de Simgeciğim yani burada önemli olan iki insanı böyle en mutlu gününde yalnız bırakmamak. Öyle değil mi yani? Öyle değil mi?
Ha ha ha, öyle öyle. Yok aşkım, sağ ol böceğim, ben almayayım, ben almayayım. Sen o pinti arkadaşına benden selam söylersin, tamam mı?
Gelmiyorsun yani. İyi tamam. Ne yapalım? Ben ben giderim yani. Ne yapalım olsun.
Uf, ay aşkım sabah sabah hani varoş varoş, yok mahalle düğünüydü, yok bilmem neydi dedin, yaşam sevincim kaçtı. Gideyim de babuşkudan birazcık para tırtıklayayım, alışveriş yapayım da yaşam sevincim yerine gelsin, tamam mı? Hadi bakalım.
Tabii tabii değil mi? Tabii gelsin gelsin. Dikkat et de indirimli mağazaya falan girme. Allah korusun yani.
Hadi bay bay.
Bay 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 bay.
Puh, bu ne ya? Mahalle düğünüymüş de gelmiyormuş da bilmem ne de. Artist. Ha, hanımefendiye bak. Biz bir de günün birinde bununla evleneceğiz ya. Güne ne kadar güzel mutlu başlamıştım ben. Bitti, bütün enerjim gitti.
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.